Esselamun aleyküm muhterem cemaat. Nasılsınız? Keyifler nasıl arkadaşlar? İyi, beni de sorduğunuz için teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun. Var olun. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar oynadığımız FNAF oyununu biliyorsunuz. Yani FNAF oyununda çok bir böyle yapabildiğimiz bir şeyler yoktu. Kameralardan geçip geçip duruyorduk. Kameralarda ilerleyip şeyler yapıyorduk yani. Ama ben bir tane oyun buldum. FNAF oyunu. Tamam mı? Bunda yürüyebiliyoruz, gidebiliyoruz ve FNAF karakterleri var. Bu bir korku oyunu. Bugün onu oynayacağız hızlı bir şekilde. Ben videoya geçerken arkadaşlar sizler de artık kanalıma abone olun, like atın, bir şeyler yapın. Yeni videolarımı izleyin, takip edin, zilleri açın. Ondan sonra ne olur geçmiş videolarımı izleyin. Bakın arkadaşlar yani izleyin. Sonradan dersiniz yani ah vah ben bunu niye izlemedim, bu neyden bahsediyor, hangi espri yaptı falan derseniz yani orada takılırsınız. Önce gidin o videoları izleyin. Oralardan yani bir şeyler, bir bilgi edinin yani. Yani başlayacağım şimdi yani deyip durdum kaç defa. Oyunun adı Springtrap Come Home. Değişik bir şey. Ama yani şu karakteri görünce oyunun nasıl bir şey olduğunu hemen hemen anlayabiliyorsunuz yani. Bak ortama falan bak, FNAF 4'ün ortamı. Ne oluyor oğlum? Başlar başlamaz bu ne? Aha. Hemen bu oyunu saldı. Return it to tem. Bir şeyler diyor ama ne diyor? Lan kapı üstüme açıldı oğlum. Abi nasıl bir yere geldik ya? Gene bu karanlık evler, karanlık fener. Ha, fener F'den kapatıp açabiliyoruz. Aha bir şapka aldım. Dolaplar boş. Oo bak karakterimizin biri burada. Aptal ya bu. Şerefsizden gıcık kaptım. Önceki oyunda da tutup beni korkutmuştu şerefsiz. Ya işte böyle FNAF karakterleri var. Buralarda kameramız yok bunda. Bunda kendimiz geziyoruz. Yani bence böyle daha iyi. FNAF böyle daha güzel olmuş bence. Vallahi bilmiyorum ama yani bence daha güzel. Tabi şu an bizi nasıl bir jump scare bekliyor, nasıl bir korku bekliyor onu da bilmiyorum ama yani göreceğiz şimdi. Ananı Allah'ım ya. Kim konuştu lan? Kim konuştu? Biri iyi konuştu arkamdan. Arkamdan konuşan. Bak aha burada FNAF karakterinin biri daha burada. Freddy miydi bu? Lan! Kımıldama oğlum. Kımıldama lan. Adamı hasta etmeyin oğlum. Dur. Bir şey geliyor. Bir şey geliyor. Ayak sesi geliyor. Dur. Bir şey geliyor oğlum.
Bu nereden çıktı lan? Ay lan nasıl korktum ya. Ben bu ayak sesini duyduğum zaman saklanacağım mı? Where are you diyor. Benim adım Michael o zaman. Çünkü where are you dediğine göre bana sesleniyor. Abi nasıl korktum lan, altıma sıçtım ya. Çok pis korktum. Hangi aşağı inmemiştim. Dur dur, bu sefer de aşağı ineceğim, dur. Dışarı çıkabiliyor mu? Hadi ya, dışarı çıkam. Aha! Aha! Aptalın biri de burada, bak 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 bak. Abi ben anladım oyunu. Şimdi çözdüm, tamam bak. Ayak sesi duyduğum zaman kaçacağım. Shift'im var değil mi? Var. Zaten ses kasmayı da biliyoruz. Yani yapıyoruz bu sporu. Ah geliyor. Geliyor. Ah kaç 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 kaç. Anan armadın, sıkıştım. Bodruma mı girdim? Nereye girdim? Kapat kapıyı, kapat. Şunun arkasına falan saklanabiliyor mu lan? Yok, saklanamıyorum. Çık yukarı, çık çık. Çıkamıyorum. Abi kamera çok küçük gösteriyor ya. Çok az yeri aydınlatıyor. Gene mi senden? Gene mi sen? Az önce senin gibi şerefsizin yüzüne oldu bak bunlar. Kaç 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 kaç. Bu elini kaldırdığı zaman bir şeyler oluyor. Kaç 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 kaç. Bu odaya girdim mi? Hiç girmedim. Aha burası neresi lan? Bodrum kata geldim. Oo! Baba hiç olmadı böyle. Ha her yerde bunlardan var oğlum. Dur bir an ayak sesi duydum san. Ah bir şey geliyor. Bir şey geliyor. Bir şey geliyor. Ayak sesini duydum. Fenerimi kapatsam ne olur acaba? Fenerimi kapatsam beni bulabilir mi? Üst katta, üst katta. Bir üstümde, tam bir üstümde. Şu an hala geziyor. Tak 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 geziyor bak. Nerede bu? Neredesin lan? Buraya gelme ha. Buraya gelme sakın. Sakın buraya gelme. Aa! Kımıldayıp ayak sesi verdiğim zaman hızlanıyor bu. Kımıldamamam lazım o zaman. Tamam. Hiç kımıldamıyorum. Kesinlikle hareket bile etmiyorum. Hala geziyor bu. Hala geziyor bak. Üstte. Cidden yukarıda mı lan acaba? Solumda gibi sanki. Sanki solumda bir yerde gibi. Nerede lan bu? Nerede lan? Oğlum bu nerede? Ayak sesi geliyor ama nerede? Nasıl? Dur. Üst kattan mı geliyor lan yoksa?
Biri vuruyor mu? Yürüyor mu? Çözemedim, bir dakika. Yavaş yavaş yürüme, ses yapmadan yürüme şeyim yok mu benim? Şuradan bir yerde sanki ya. Nerede bu? Nerede? Sakın bir anda. Ha, geldi geldi geldi. Kaç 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 kaç. Ananı avradını. Kaç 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 kaç. Arkamda arkamda. Ah, kapat kapıyı. Kapat kapat, suratına kapat. Hala geliyor, hala geliyor arkamda. Ayak sesini duyuyorum arkamda. Koru lan beni, koru lan beni. Nerede bu? Kaybettim. Kayboldum herhalde. Aa, kayboldum diyorum. Beni kaybetti herhalde. Televizyon ne işe yarıyor lan? Abi aha, ha baktan görüyorum bir üst katta. Hala bir üst katta. Baktan gördüm, ayağını gördüm şurada. Tamam, demek ki bu yukarı çıkamıyor. Aa, demek ki bu aşağı inemiyor, pardon. Sadece yukarıda geziyor o zaman. Hala yukarıda geziyor bu mal. E ben yukarı gitmezsem bu beni hiçbir zaman yakalayamaz ki. Tamam, ben yukarı gitmiyorum. Buradayım o zaman ben. Işıkları niye açıp kapatamıyorum? Ben eşek miyim? Buranın sigortası falan yok mu? Ben bunları niye açmıyorum? Sakın kımıldayım deme. Sakın var ya. Yanındayım. Ağzını pis. Aha, yaklaştı gibi lan. Ah, burada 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 önümden geçti. Demek ki aşağı inebiliyormuş arkadaşlar. Şunun arkasına saklan. Freddy mi lan bu? Ben buna dokunduktan, bu kolunu kaldırdıktan sonra kalkıp bir şeyler yapmaya başladı bu. Bu karakterler boş herhalde. Ben bunların çünkü içinden geçemiyormuşum lan. Abi ortalıkta dolanıp dolanıp duruyor bu ya. Başka bir şey yaptığı yok ya. Geliyor ha. Üst kata mı çıktı bu geri? Lan bu sefer de oyun şeye döndü iyice. Hello Neighbor'a döndü. Ananı avradını Allah! Geldi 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 geldi, kaç. Kaç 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 kaç. Ananı avradını. Aha ya, fake attım, yanından geçtim. Ananı. Altıma sıçtım, altıma sıçtım. Şerefsiz nasıl korkuttu beni. Oğlum öldüm ben, tamam öldüm de. Bu ben sadece kovalıyor, başka hiçbir şey yapmıyor. Oyunda başka hiçbir şey yok. Hani birinci gece ikinci gece muhabbeti falan da yok. Ben kaçıyorum o beni kovalıyor. Ben kaçıyorum o beni kovalıyor. İyi güzel düşünmüşler, iyi yapmışlar ama korku kısmı sıkıntı. Gerçekten sıkıntı. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma da abone olup like atmayı unutmayın. Hoş kalın, hoşça kalın. Bay bay.